Kariyerinde Fırat Arslan 39 galibiyetinin 24 tanesini nakavtlarla gerçekleştirdi. Ters kart solak bir boksör Fırat Arslan. Karşılaşma başlıyor. Ingo Barabas maçın hakemi. Son hazırlıkları yapıyor karşılaşmanın hakemi Ingo Barabas, Alman hakem. Türkiye adına ringde Fırat Arslan. Bu maçı kazandığım takdirde dünya şampiyonluk maçı için yeniden sıralamaya gireceğim. Bu çok önemli benim için demişti. Sol aparkat geliyor Fırat'tan. Fırat sol aparkat vurdu tekrar. Sol kroşe geliyor Goran Delic. Harika bir sağ kroşe Fırat'tan. Bravo Fırat. 1970'li yılların başında maç yapmıştı. Knockout olmuştu Muhammed Ali'ye. Jürgen Blin. İsviçre'deydi o maç. Sol kroşe Goran Delic'ten. Sağ direk tekrar. Sağ kroşe devam ediyor. Goran Delic. Sol kroşe alıyor tekrar. Sağ direk vurdu Fırat Arslan. Sağ kroşe girişimi. Goran Delic ağdan sağ direkten almaya devam etti. Bravo Fırat. Müthiş yumruklarla devam ediyor. Nuri Seferi de onu birinci roundda nakavt edeceğini söyleyip maçın sonunda puanla kaybetmişti Fırat Arslan'a. Adeta istikrar abidesi Fırat Arslan. Sol kroşe.
Sağ kroşe tekrar. Sağ direk. Sol kroşe vuruyor Fırat. Şimdi karaciğerine yöneldi tekrar. Sağ kroşesini de vurdu. İkisi de açıkçası kariyerleri gereği, yaşları gereği çok temkinliler. 12 roundluk karşılaşmanın şu anda 4. roundundayız. Sol kroşe vuruyor Fırat. Sağ kroşe geldi şimdi. Bir sağ kroşe daha geliyor. Sağ direk. Sağ kroşe. Sol aparkat vurdu Fırat. Sol aparkat deniyor tekrar. Sağ direkle devam etti. Şu ana kadar rakibine karşı üstün götürüyor karşılaşmayı Fırat Arslan. Avrupa Şampiyonluk maçı 91 kiloda. Zonguldak Alaplılı Fırat Arslan. Sol kroşe. Sol kroşesi süper. Şimdi de karaciğerine vurdu. Sağ kroşesiyle devam ediyor. Sağ direkler arka arkaya devam etti. Sol kroşe, sağ direk, sol kroşe. Dişliği fırladı. Ne alaka? Kesemez aslında orada. Pozisyonun devamında kesebilirdi aslında. Düz garda geçmiş gibi oldu bir ara Fırat Arslan. Goran Delic kafasıyla uzatırken cezalandırdı. Fırat'tan iyi cezalandırma geldi. Harika maç oluyor. Sol aparkat geldi. Yine sol aparkat. Karaciğer denemesi. Baskısına devam ediyor sağ direk. Goran Delic. Sağ direk aldı. Hemen sağ kroşeyle cevap vermek istedi. Fırat Arslan'dan bir sol kroşe daha geliyor. Bakın çok sert yumrukları var aslında. Bir niyeti bozup rakibin üzerine buldozer gibi gitse Goran Delic'i var ya, ringe çıktığına çıkacağına pişman edebilir bir kapasitesi var. Sağ direk. Yine aparkatlarla ama altyapıyı hazırladı Fırat az önce. Sağ direkler sürdü. Sağ direkler devam ediyor. Sağ kroşe tutmadı. Bir sağ direk daha geldi. Sol kroşe harika. Sol aparkat tekrar. Sağ kroşe alıyor. Harika bir sol kroşe daha geldi. Gel üzerime demeye başladı Sırp boksör. Sağ kroşe Fırat harika vuruyor.
Sağ direkler iyice sarstı ve mükemmel bir sol kroşe. Balyoz gibi bir sol kroşe ve Goran Delic Sırp boksör yapışıyor yere. Gel dedi, Fırat Arslan da kırmadı. Sol kroşe tekrar, bir sol daha geliyor. Fırat Arslan'ı durdurabilen aşk olsun. Mükemmel bir performans. Havlu geliyor, bitiyor. Bitecek tabii. Fırat Arslan Avrupa Şampiyonluk unvanını koruyor. Harika sevgili izleyiciler, mükemmel. Müthiş bir olay. Fırat Arslan rakibini knockout ediyor. Avrupa Şampiyonluk unvanını Göppingen'de koruyor. Artık dünya şampiyonluk maçı gelsin. Haydi elimiz havaya kalksın. İşte Fırat Arslan WBO Avrupa Şampiyonluk kemerini Türk milliyeti altında korumayı başarıyor. Bundan sonra maçlarına Türkiye adına çıkmak istiyor. Fırat işte Goran Delic'i inanılmaz knockout etti, inanılmaz. Jeneriklere geçecek bir knockout geldi.